Kendi yaşamımda ilerlememi, aile, ilişkiler, para, birikim, kariyer, liderlik, aklınıza gelebilecek her alanda gelişmemi ve bir sonraki seviyeye geçmemi sağlayan, bulduğum işe yarayan formül ve metotları paylaşmak benim hayat amacım. Güçlü metotları gereksiz ve işe yaramayan sistemlerden ayırmak ve sizlere yüzde yüz sonuç alabileceğiniz etkin formüller sunabiliyor olmak benim için çok kıymetli. Yaşamlarınızda sonuç aldığınızı ve ilerlediğinizi görmek hayatımın anlamı diyebilirim.
Hayatımda olup biten değişikliklerden bahsetmek gerekirse benim iç dünyamda dünyaya bakış açım çok değişti. İlişkilerim düzeldi.
Sağlığıma, zihnime, kariyerime, tüm hayatıma yaptığım en akıllıca yatırım Nevşah Enstitü'de olmak.
Yaşamını değiştirebildiğim her birey bana hayatta en büyük hediye. Nevşah Enstitü müfredatı bir eğitim değil, size ömür boyu destek olacak bir aileye dahil olabilmeniz için attığınız kalıcı bir adım. Hayatınızın en iyi ve en karlı yatırımı. Müfredatımız yüzlerce saatlik dersler, özel koçluk çalışmaları, size hayat boyu düzenli destek olacak bir dostluk grubu, canlı eventler, mentörlük çalışmaları ve diğer başka bonusları beraberinde getiriyor. Ve ödeme planınızın sonuna gelseniz bile Nevşah Enstitü'nün bir üyesi olarak hayat boyu yanınızda bir destekçiniz oluyor.